Yo yo yo, welcome to Tallboy's Kitchen. Bugün tavuk kievski yapacağız. Malzemelerimiz 2 adet tavuk göğsü, 50 gram tereyağı, ince doğranmış 2-3 dal maydanoz, 1 dal taze soğan, 20 gram rendelenmiş kaşar, 2-3 diş rendelenmiş sarımsak, tuz ve karabiberimiz var. İlk olarak tavuk göğsümüzün içini açmakla başlıyoruz. Diğer tavuğa da aynı işlemi yapıp geleceğim. Şimdi tavukları inceltiyoruz. Altına buzdolabı poşeti, tavuğumuzu yerleştiriyoruz. Üstüne de buzdolabı poşeti sarıyoruz. Ve kalın yerlerini vurup dışarı doğru açarak inceltiyoruz. Evet, bunu parçalamadan incelttik. İkincisini de inceltip geliyorum. Evet, şimdi tavuklarımızı hazırladık. İç harcımıza geçiyoruz. Tereyağımızı ekliyoruz. Oda sıcaklığında bekletilmiş, yumuşamış tereyağını ekledik. Kaşarlarımız, maydanoz ve taze soğanımız, sarımsak, karabiber ve tuzumuz. Şimdi bunları karıştırıyoruz. İç harcımızı hazırladık. İkiye böldük ki tavuk göğsümüz olduğu için. Şimdi ilk parçasını alıyoruz. Ortasına koyuyoruz. Ve tavuğumuzu sarıyoruz. Tavuklarımızı düzgün bir şekilde sardık. Şimdi strecimizin içine alıyoruz. Strecimize sarıp yanlarını kıvırıyoruz. Ve bu şekilde yaklaşık 1-2 saat boyunca buzlukta bekletiyoruz. 2 saat boyunca buzlukta beklettiğimiz tavuk sarmalarını şimdi paneleme işlemine geçiyoruz. İlk önce unumuza batırıyoruz.
Sonrasında yumurtamıza batırıyoruz. Tekrar unumuza, tekrar yumurtamıza ve şimdi de ekmek kırıntımıza batırıyoruz. Ve çok kızdırmadığımız yağımıza diğerini yaptıktan sonrasında atıyoruz. Şimdi panelediğimiz tavukları çok kızmamış olan yağın içine alıyoruz. Koyu altın sarısı rengine gelene kadar kızartıyoruz. Sonrasında peçetelerin üstüne alıyoruz. Derin yağda kızarttığımız Kievskileri şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 10 dakika boyunca pişiriyoruz.